Galatasaray'a mı geliyor? Tartışmalar alev alev. Taraftar ikiye bölünmüş durumda. Kimi gelsin diyor, kimi asla. Ama önce bir verilere göz atalım. 2024-25 sezonu boyunca toplam 47 maça çıktı. 11 gol, 8 asist üretti. 3080 dakika sahada kaldı Çalhanoğlu. Sadece Serie A kariyerinde 263 maç, 50 gol, 62 asist. Tam tamına 19.833 dakika sahada kaldı. 2017 yılından beri bulunduğu Serie A'da toplamda çıktığı en az maç sayısı 29. O da bu sezondu. Kariyeri boyunca Şampiyonlar Ligi'nde toplam 56 maça çıkan Çalhanoğlu 11 gol 13 asistlik bir Devler Ligi serüveni bulunuyor. Son 4 senede 2 kez final maçı oynayan Hakan Çalhanoğlu'nun karnesi bu şekilde. Set oyununda usta, duran toplarda ise elit. Inter'de Şampiyonlar Ligi tecrübesi, liderlik vasfı ve istikrarıyla Avrupa'nın en komple orta sahalarından birisi. Peki siz bu verilere göre Hakan Çalhanoğlu'nun Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım.